Yemek yemek istemiyorum. Hastane yemeklerinden hoşlanmıyorum.
Birazcık olsun yesen kızım, hatırım için.
Sen yemek yiyene kadar gitmeyeceğim.
Öyle mi? O zaman buraya yatak attırtman gerekecek. Çünkü buradan çıkana kadar yemek yemeye hiç niyetim yok.
Bir şeyler yemek zorundasın.
Eğer eve gitmeme izin verirsen zaten annem bana vejetaryen yemeklerinden yapacak.
Tabii yaparım kızım. Hem de en sevdiklerinden yaparım.
Sen bu durumdayken mümkün değil.
İşlenmiş beyaz ekmek mideme dokunuyor. Çavdar ekmeği getirin bari. Hem ayrıca organik meyve, sebze falan yok mu?
Hmm. O zaman annenden rica et sana getirsin. Annem burada değil mi?
Seninle daha fazla konuşmak istemiyorum.
Bence boş. Hekimoğlu'nun şu sahtekarı pohpohlamasını içime sindiremiyorum.
Bence biraz sakin ol ya. Sinirlenmenin sana bir faydası yok.
Biz tartışırken Hekimoğlu nasıl eğleniyor gördün mü? Oh! Resmen eğleniyor ya.
Hoca doğru söylüyor aslında. Bu tartışmalar kafamızı açıyor. Baksana, boş boş durmak yerine buradayız. Elimizde hastalığa neden olacak sebepler var. Ne bileyim, belki de sen haklısındır. Göreceğiz birazdan.
Haklı olduğum ortaya çıktığında hepiniz göreceksiniz. Kesinlikle vaskülit değil.
Yalnız sana kötü bir haberim var abi.
Ne o?
Akut intermittent porfiri için aldığımız örnek negatif. Yani yanıldın. Eskişehir kazandı.
Benim yanılıyor olmam onun haklı olduğu anlamına gelmiyor. Vaskülit testinin sonuçlarını görelim. Bundan sonra konuşalım.
Görelim.
Işık retina üzerine düşünce gözler beyne elektrik sinyalleri gönderecek. Lensler de o sinyalleri alacak.
Ayrıca sinyallerde sorun olması doktorluk diploması bile olmayan bir adamın bizden daha zeki olduğunu doğrulamış olacak. Halüsinasyonların...
Bunlar halüsinasyonlar değil. Anne onlara söyler misin?
Doktorlar en iyisini bilir kızım.
En iyisini biliyorlarsa neden genç çocukla o zaman köpeği öldürdüler?
Bana doğruyu söyle. Bu söyledikleri biraz olsun korkutuyordur seni.
İlgin için çok teşekkür ederim Amber.
Bunda utanılacak bir şey yok. Eğer senin hatan yüzünden ölen bir adam kafanı kurcalamıyorsa zaten kafanda sorun var demektir. Bu beni korkuttu mesela.
Biri bırakmış olmalı bunu.
Evet öyledir. Köpek göz muayenesine gelmiş, giderken de tasmasını takmayı unutmuş. Aynen çok mantıklı.
Bu işe yaramıyor. Beni daha da hasta ediyorsunuz burada.
Ne oldu?
Karnım ağrıyor.
Öyle, öyle. Akciğerlerine kaçacak. Mavi kod! Topuklar akciğerine kaçacak.
Neden bana yardım etmiyorsun?
Dalak neredeyse patlayacakmış. Yani vaskülit olduğunu düşündüğünüze inanamıyorum.
Sence hoca neden benimle uğraşıyor?
En azından seninle uğraşıyor, bir şey var. Burada çok kan var. Sponge.
Ne yapmam lazım peki sence?
Kadir, kelin merhemi olsa kendi başına sürer.
Yani sen bunlara katlanır mıydın bu saçmalıklara?
Katlanıyorum zaten.
Peki ne diyorsun? Kovacak mı bizi sence?
Mümkün. Zaten her halükarda bizi kovacak. Önünde sonunda.
Ya aslında Orhan Hoca bana dedi ki...
Ya, bilmek istemiyorum.
Ne?
Hekimoğlu bizi yukarıdan izliyor.
Nasıl yani?
Mecaz olarak değil Kadir. Yukarı bak.
Muhabbete devam mı edeceksiniz yoksa kanamayı durdurmak için bir şeyler yapacak mısınız?
Kanayan dalak değil, karaciğermiş.
Nekroz olmuş.
Evet, içten dışa çürüyor. Dalak büyümesi ve karaciğer yetmezliği klasik akut intermittent porfiri demek. Hastalık hızlı seyrediyor.
Porfobilinojen düzeyi normal geldi. Raporları okursan. <laughs>
Porfobilinojen sadece akut atak sırasında yükselir. Ki siz gerçek bir doktor olsaydınız bunu zaten bilirdiniz değil mi efendim?
Bravo size. Gurur duyuyorum ikinizle de. Karagöz, Hacivat. Harikasınız.
Harika olan ne?
Hangimiz?
İkiniz de gurur duyuyorum sizinle. İkiniz de böyle birer aslan gibisiniz. Aslan karşılıklı geçmişsiniz, birbirinize pençe atıyorsunuz. Birbirinizin yanıldığını kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Hiç vazgeçmiyorsunuz. Hasta umrunuzda değil. Ya ikisi de aynı kapıya çıkıyor zaten. Çok da önemli değil. Öyle değil mi?
Hocam ben de on üçten nefret ediyorum.
Sizinki o kadar verimli değil. Devam edin.
Vasküler bir olay olabilir.
Yahu. Vaskülit, bak tahtada yok. Sildik. Gördün mü? Sildik. Kortizon tedavisi işe yaramadı.
Vasküler olay demek sadece vaskülit demek değildir. Karaciğerine ve dalağına kan akışını engelleyen bir şeyler olmalı.
Bravo. Eskişehir visceral anjiyo yapıyorsun. Bravo sana.
Hocam bu bir şaka değil mi? Yani her seferinde bunun dediği doğru olamaz. Sırf bizi utandırmak için kendi fikirlerinizle onu besliyorsunuz.
Seni utandırmak isteseydim dinlenme odasını paspaslatırdım sana.
Kapito,
Ulaştık herhalde. Hadi bakalım başlıyoruz İrem Hanım. Merak etmeyin. O boynunuzdaki melek sizi koruyacak. Tamam? Hiçbir şey olmayacak. İrem Hanım hareket etmezsek. İ- İrem Hanım ne yapıyorsunuz? Boğaç Hocam.
Sana dokunmam lazım.
Hareket etmeyin. Sıkı tut İrem Hanım.
Dokunmam lazım.
İrem Hanım. Boğaç Hocam sıkı tut sıkı.
Sana dokunmam lazım.
Kadir bitir şunu.
Dokunmam lazım.
İrem Hanım sakin. Kadir bitir şunu.
Evet. Ne gördünüz bakalım anjiyoda?
Ee, bitiremedik hocam. Hasta bana sarkıntılık etti. Hasta bana sarkıntılık etti.
Sana. Vay vay vay. Yere bakan yürek yakan Çankırı. Allah Allah. Acaba? Acaba içine şeytan mı kaçtı hastanın? He? Olabilir mi? Gerçi kolyesi vardı onun değil mi? Me- me- melek kolyesi vardı. Koruyamadım acaba kolyeyi onu? Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.